Uzman T V.
Fırında tavuk yapacağız. Bunun için gerekli malzemeleri hemen sayayım. Bir bütün tavuğa ihtiyacımız var ama sizde tamamen parçalanmış tavuk da varsa o da olabilir. Bir bütün tavuk, tuz, karabiber, üç çorba kaşığı tereyağı, bir çorba kaşığı hardal, üç çorba kaşığı soya sosu, üç çorba kaşığı bal, yaklaşık bir iki çorba kaşığı susam kullanacağım. Garnitür kullanmak isterseniz ki ben bugün kullanacağım. Bunun için de iki adet patates, iki adet havuç, bir adet soğan, üç adet sivri biber ve limon. Tavuğun biraz daha iyi pişmesini sağlayacağı için yarım limon kullanacağım. İsterseniz biraz da kabuğuyla daha da böyle aromatik bir hale getirebilirsiniz. Bütün malzemelerimiz bunlar. Fırında tavuk için öncelikle garnitürü hazırlamamız gerekiyor. Bunun için elinizdeki sebzeleri hemen hızlı bir şekilde doğrayacağız. Uzmanlar biliyorsunuz bu tip sebzeleri, kabak olsun, patates olsun, havuç olsun, kabuklarını daha mümkün olduğu kadar ince soyun, hatta hiç soymayın diyorlar. Vitamini çünkü tam kabuğunun altında olduğu için söylediğim gibi isterseniz soyabilirsiniz, isterseniz soymadan da kullanabilirsiniz. Şimdi tüm sebzeleri, yani bir adet soğanı iri iri doğrayacağız. Şimdi bütün sebzeleri doğradık. Garnitür aşamamız bitti. Şimdi tavuğun üzerine soya sosu, bal, tereyağı, susam, hardal, tuz, karabiber hepsini güzelce karıştırıp tavuğu bir güzel ovacağım. Bu şekilde yaklaşık bir gece beklerse çok daha lezzetli olur. O püf noktasını da söylemeden geçemeyeceğim. Tereyağını da alıyorum. İyice tavuğun her tarafına şöyle buluyorum. Susam da gerekiyor. Hardal. Şöyle tuzunu ve karabiberini. Bütün malzemeyi iyice her tarafına güzelce yediriyoruz. Şimdi üzerine biraz limon sıkacağım ve fırın poşetinin içine koyacağım. Daha sonra garnitürleri de yanına ilave edeceğim. Limonu da sıkıyorum. Yarım limonu sıkıyorum. Şimdi fırın poşetinin içine bir çorba kaşığı unu koyduk. Salladık. Her tarafına yayıldı ve şimdi tavuğumuzu içine bu şekilde hemen fırın tepsisinin içine aldım. Garnitürleri de içine yavaş yavaş bu sosa bulayacağım. Sos ziyan olmasın çünkü sosun içinde bal, hardal, tuz, karabiber ve susam var. Dolayısıyla sosu içine tekrar dökeceğim ama yine de şöyle garnitürlerle karışsın. Kalan sosumuzu hemen üzerine tekrar şöyle döküyoruz. Birkaç delik açacağım hava alması için. Poşetin üzerinden bir, iki, üç tane delik açtım. Evet, hazırlamış olduğumuz fırında tavuk artık iki yüz derecede önceden ısıtılmış fırına girmeye hazır. Fırında tavuğumuz fırından çıktı ve şimdi poşeti bir bıçak yardımıyla şöyle hemen açıyoruz ve hemen servis tabağına aktarıyorum. Geri kalan garnitürleri bir kaşıkla hemen üzerine tekrar ya da bir kepçeyle suyunu ve şöyle patateslerini, bütün sebzeleri suyuyla beraber şöyle diziyorum. İşte afiyetle yenebilecek dumanı üstünde mis gibi fırında tavuk. Afiyet olsun.